Galatasaray Kulübü'nün diğer kulüplerden ayıran bir daha değişik faktörünü daha sana söyleyeyim mi? Galatasaray Kulübü cenazeyi de hep beraber taşır. Ağır bir cismi kaldıracağı zaman da hep beraber taşır. Bazen efsaneler sadece sahada olmaz kardeşim. Yani efsaneler bazen görünmeyenler. Kimdir? Mesela Osimhen transferinde emeği geçenlerdir. Efendime söyleyeyim, Torreira'yı bu kulübe getirenlerdir. Muslera'dır, önermiştir. Yıllardır ekmeğini yiyorsundur. Böyle efsaneler de vardır. Kim efsaneler vardır? Mesela UEFA Kupası maçı öncesi iki gün üç gün kalaya kadar oyuncuların taksitlerini ödeyememiştir Galatasaray Kulübü. Borçları ödeyemiyordur. Oyuncular UEFA Kupası'ndan üç gün önce, finalinden önce maça çıkmayacak duruma gelir. Oradan sonra bir tane hiç tanımadığınız, bilmediğiniz veyahut da bildiğiniz ama konunun detayını bilmediğiniz bir adam çıkar. İnsanlar arar, telefonu açar, der ki ben der, ben öderim. Yarın sabah antrenmanında bütün parayı vereceğim der. Görünmeyen efsaneler de vardır. Galatasaray'ın böyle görünmeyen çok efsanesi var. Bir yerden çıktı, Erden Timur çıktı, ne dedi? Biz dedi geleceğiz, yapacağız, düzenleyeceğiz. Bir transfer moduna soktu kulübü. Oradan sonra onlar gitti. Dursun Başkan'ın çok düzgün yapılanmasıyla beraber bir fırsat transferlerin hiçbirini geri çevirmedi. Kasası hiçbir zaman boş kalmadı. Çünkü Galatasaray Kulübü her zaman başkanlarıyla iyi ayrıldı. Galatasaray Kulübü hiç araya o başkanla bu başkan arasında ben çok büyük bir kaos girdiğini hatırlamıyorum. İşte o zaman Faruk Bey arayıp Cem Bey'den ya biz bu paraları ödeyemiyoruz, iki üç milyon dört milyon dolar alabilir miyiz diye isteyebiliyorsun. Anlatabiliyor muyum ne demek istedim? İşte bunları çoğaltmak lazım. Galatasaray'da bunlar çok. Ama Beşiktaş bugün maaş ödeyemiyorum desin, kasap et yollamaya bırakır Ümraniye Nevzat Demir tesisine. Ben paramı alamam diye. Niye? Çünkü gelen kaçıyor. Gelen kaçıyor oğlum, gelen kaçıyor. Gelenin kaçtığı bir sistemde nasıl bir şey devam ettirebilirsin? Böyle bir şey söz konusu mu?